Ertuğrul Özkök'le günün yorumu.
Konumuz seccade. Neymiş? Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu gittiği bir yerde bir seccadenin üzerine ayakkabıyla basarak fotoğraf çektirmiş. Ve Cumhur İttifakı'nın ağır propaganda makinaları hem de Adalet Bakanı bizzat bu işe girişerek ağır bir propagandaya başladılar. Yahu arkadaşlar, hangi hadiste seccadenin kutsal olduğuna dair bir işaret, bir ibare var? Seccade dediğimiz şey her evde bulunan küçük halıdır. Bazen süs olarak kullanılır evde, bazen de insanlar küçük bir kilimi alır, bunun üzerinde namaz kılarlar. O namaz kılındığı sırada kullanılan bir araçtır. Nitekim İskoçya'da başbakan olan Pakistan asıllı yeni başbakanın yayınlanan fotoğraflarına bakın. Resmi ofisinde namaz kılıyor çorapsız ama namaz bittikten sonra aynı yere ayakkabılarıyla basarak gidiyor. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan böyle bir tartışma bizde oldu. Tabii bunun amacının ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aidiyetine bir gönderme yapmak ve onun üzerinden oy toplamak. Şimdi şundan eminim, bu ters tepecek. Nasıl ki İstanbul seçiminde devletin bekası dediler, İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder dediler ama buna rağmen İstanbul'u kaybettilerse bakın bu olay da ters tepecek ve inşallah öyle de olur ve bir daha bu ülkede dinin böylesine seviyesiz bir biçimde siyasete alet edilmesi olayları da son bulur.
Podcast dinle.